İttifakı devam ediyor. Caner, Krasic, Krasic bir boşluk buldu. Oraya doğru gidiyor, durduruldu. İkinci şans, çok güzel vuruş. Caner attı. Caner attı, otuz ikinci dakika. otuz ikinci dakika. Harika bir vuruş Caner'den geliyor. Fatih uzandı ama top tam köşeden filelerle buluştu. Fenerbahçe bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor.
Yapan bir oyuncu. E, o karakterde. Bugün de çok sorumlu kalıyor. Mesela e, gol vuruşunu yaptığı pozisyon, maçta oynadığı pozisyonla alakası.
Göksu içeri gönderdi. Mehmet Topal'ın hatası. Mustafa tamamlıyor. Bir birlik beraberlik geldi. otuz altıncı dakika Mustafa, bir bir beraberlik var şimdi. Sağ taraftan Göksu çok iyi taşıdı topu. Ceza sahasına gönderdi. Mehmet Topal yakında ama bir anlık dalgınlık. Mustafa girdi araya. Serkan'ın dokunamayacağı yere çıkardı. İşte Göksu böyle taşıdı. Mustafa yerini alıyor. Yakın ona ama hata durumu vardı maç öncesinde. Caner sert bir top attı. Selçuk! Selçuk! kırkıncı dakika. Enfes gollerden birisi daha. Selçuk! İlk golü atan Caner bu kez asist yapıyor. Selçuk harika bir kafa vurdu. Tam köşeye. Selçuk kariyerinin güzel gollerinden birini daha imza atıyor. Şimdi Aykut Kocaman'ın takımı iki bir önde. İşte pozisyon bu. Caner geliyor. Selçuk tam Semih indirdi. Arkadaşlarına değil. Yusuf gidiyor. Serkan çıktı. Yusuf çok teknik bir isim. Serkan'ın hatasını bu kez affetmiyor. iki ikilik beraberlik geliyor. Çok güzel goller. Üst üste başarılı kurtarışlar yapan Serkan Kırıntılı bu kez çıkıyor ve hatalı çıkışının faturası ağır oluyor. Yusuf topu onun üstünden bırakıyor ve iki ikilik beraberlik geliyor. Yusuf'un golü.
Yani o, o bölgede Fenerbahçe takımı hakikaten çöktü. Bu dördüncü pozisyon üst üste. Ee, Selçuk, Mehmet Topal ve e, Ser- Serdar ikilisi.
Üst üste
Üçüncü golü arıyorlar. Ee,
Jebrin. Ters tarafa bakarsa Abdullah'ı görecek. Jebrin vurdu, filelerde top. Jebrin attı. Jebrin'in seksen altıncı dakikada filelere gönderdiği top. Jebrin bin dört yüz altmış bir Trabzon Şükrü Saracoğlu stadında üç ikilik üstünlüğü yakalıyor ve bir sevinç yumağı oldu adeta. Jebrin tebrikleri kabul ediyor. Jebrin. Durum şimdi üç iki. Jebrin'in golü. Tabii ki Mustafa Reşit Akçay da mutlu futbolcularının gösterdiği performanstan dolayı.
Jebrin tebrikleri kabul ediyor Jebrin. İşte gol böyle geliyor. Orta alanda kaptırılan top. Jebrin pozisyonu buluyor, vuruyor köşe.